Kolajen yüz ve cilt sağlığım için kullanıyorum. Malum yaş 44. Ozon yağında ellerimdeki egzama için sürüyorum. Elimde kalan yağ da yüzüme sürüyorum. Çok faydalı. Cilt tipim yağlı olmasına rağmen hiç sivilce yapmadı. Kullanalı bir ay oldu. Bana bu firmayı kayınpederim tavsiye etti. Öylelikle tanıdım. Kendisi sık alışveriş yapıyor. Kolajen yüz ve cilt sağlığı için kullanıyorum demiş. Kolajen, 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 kolajen. Bizim üretmiş olduğumuz kolajen sadece kolajen içermez. Birçok firma kolajen satıyor. Sadece para amaçlı. Bizde moringa var, çemen var, söğüt var, boswellia var vesaire vesaire. Onlar olmadan tek başına kolajen bir işe yaramaz. Çünkü kolajeni büyük bir protein. Hayvansal veya bitkisel kolajen aldığınızda vücut onu hayvansal veya protein kolajen olduğu gibi alıp monte etmiyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor. Ne gibi yapıyor? Tuğlayı alıyorsunuz, öğütüyorsunuz. Kum gibi. İçine çimento katıyorsunuz. Tekrar tuğla yapıyor. Bunun gibi. O kolajeni alıyor bünyemiz. Değiştiriyor, dönüştürüyor, amino asitlere parçalıyor. Ondan tekrar kolajen yapıyor. İnsan bünyesine hariç. İnsan kolajeni ile hayvan kolajeni, bitki kolajeni aynı değil. Fakat tabii bu kolajen yapımı sırasında moringa olmazsa, moringa 19 çeşit amino asit içerir. Orada eksik olursa yeterli ve kaliteli kolajen oluşmaz. Bu yani moringa olması şart. Boswellia temizler olması şart. Çemen olması şart. Yarım iş yapıyorlar. Bunu üretenler sadece para amaçlı yapıyorlar. Biz faydalı olsun diye yapıyoruz.